Arkadaşlar Minecraft Survival videosunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Ee, Görkem yok. Tek başıma Solo Survival. Görkem ve Solo Survivor. Survivor değil, Survival çeker inşallah. Çekmez ama büyük ihtimalle neyse. Ee, neyse girelim bakalım. Yeni dünya Kankiler Survival'da demeyeyim. Demeyeyim. Kankiler Survival demeyeyim. Neyse boşver. Yeni bir serimiz var. Kendi Avcıları Survival'da Survival'da diye Görkem buldu. Bulut'la beraber buldu orada. Kelle avcısı, kelle avcısı diye diyordu. Ben de dedim kelle avcısı Survival olsun o zaman dedim map partisinde. Ama neyse. Bu sonra açıyorum her zaman arkadaşlar. Sesini açmadan hile, hileye mi giriyor, açma gitsin. Açalım mı? Ne? Aç gitsin, hileye girmez, boşver. Ee, Survival videoları on beş dakika olacak bu arada arkadaşlar. Aynen on beş dakika olacak. Yani bu videoluk on dakika yapacağım. İlk video on dakika, zaten Fraps'in bir sorunu var. O yüzden kusura bakmayın. Baya baya bayağıdır bayağıdır videolar gelmiyor gerçekten. on dakikaysa şöyle yapalım. on birde bitirelim. Yani on iki on birde bitirelim videoyu. Nerede bu chest? Ha bu arada skinimi değiştirdim. Deadpool vardı ve adı da adı da şey böyle nasıl desem basit ya, yani böyle direkt yazabileceğiniz bir isim. Öyle T P atar bir arkadaşınız falan size. Öyle bir isimler bulun yani, böyle skininizi öyle bir isimler bulun mesela. Chest'im oldu. Böyle biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kaç aydır. Kaç aydır değildi aslında. Gene hastalandım değil. Ama bu oyun parlaklıkları, parlaklıkları açık değil mi ya? Bir şey göremiyorum ya. Bak değilmiş tabii. Oh. Ya ben chest arıyorum. Chest nereye düşmüş olabilir? Bu iyi de güzel bir map'e geldik ya. Aa buldum chest. Huh. Merhaba dostum. Seni seviyorum. Oh yes, seni seviyorum. O yüzden bunu çekersem bile böyle bir ses geliyordur büyük ihtimalle, kusura bakmayın. Nefes aldığım zaman yani daha doğrusu. Nefes videoları bölüyor arkadaşlar. Arkadaşlar yoksa video çekerim. Bir program da yoktu. Hani bölüyor. O yüzden pro-, programla birleştirmek gerekiyor. <coughs> Kusura bakmayın. Programla birleştirmek gerekiyor.
Ve o yüzden de böyle videolarda böyle bir, a, bir şeyler olabilir böyle. Yani o şekilde şeyler olabilir bilirsiniz. Olduğu için çünkü videoyu bölüyor. G T A Vice videosunu şey ettim. Ama videoyu böldüğü için atmadım videoyu. Neyse şimdi programı kuruyorum. Kurulu yani, kurulu değil. Artık kurulu değil de yani. Kurulmuştur büyük ihtimalle. Kurdum yani bugün. Bugün kuruldu. Parayla satın alamam, kuruyorum yani şu anda kuruldu mu bilmiyorum yani açıkçası, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın. Kurulmuştur büyük ihtimalle ama bilmiyorum, belki kurulmadıysa kuruluyordur. Hop. otuz. otuzu geçtik. Tahtada bayağı tahta gelecek ve küçük bir, küçük bir ev yapmaya yetecektir büyük ihtimalle. Şurada da az kum toplayayım. Hop. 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 Tamam, bu kadar yeter. Şu an işte toplasam bilmiyorum. Neyse tamam. on tane toplayayım. on tane yetecek. İhtimalle. Ha. Mükemmel. Geldi. Ağaç top. Ağaç da kestim. Düzgün bir alan bulup ev yapabilirim. Bayağı bir dağa geldim. Adaya geldim bayağı bir ben ya. Oo. Hayran kaldım. Diyelim. Allah. Tamam. Pek dikkat. Pek güzel gitmedi. Mantar alalım. Almışım mantar. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın. Konuşamıyorum da. Ben bir şey fark ettim ve o chest'i almadım ben. Neyse boş ver ya. Of. Oraya kadar istiyorum. Şurada bir yer var. Oraya Allah dondu. Dondu. Peki güzeldi. Bir dakika, bir dakika, orada bir şey vardı değil mi? Gördünüz değil mi? O chest'e chest'e gelmiş ama tamam, burada şey varmış. Burada bir şey olduğunu gördünüz ama değil mi? Tövbe tövbe estağfurullah. Tamam tamam. Ezan okunuyor. Ha, burada bir şey vardı ya. Ha, herhalde gölge bir şeydi. Allah Allah. Garip.
Yavaş diyelim, buradan geçelim. Yavaş diyelim. Abo. Çok karanlık, göremiyorum ki. Orada bir şey var kesin. Evimi buraya yapsam mı ben ya? Emin olamadım bak şimdi. Çünkü orada güzel bir yap gitsin şuraya ya. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Niye hepsi çektim? Tamam varmış orada şey. Hop, öyle kazmam da var. Güzel. Uf ya uf. bir, iki, üç, dört. Dörtten ama oluyordu eskiden ya. Ha, üç blok üstünden olabiliyordu değil mi? Şimdi hatırladım. Yo. Allah Allah ya. Eskiden üç blok dört blok oluyordu. dört blok oluyordu, üç blok oluyordu ya. Şöyle. O kadar yüksek yaptım ki. Allah. Bismillah. Bismillah. O bak oradan bana bir ok atarsan var ya sen çok kısa öldürürüm ben. Allah. Hii. Ana. Kusura bakmayın. Oy. Ulan iskelet. Bak oğlum. Öleceksin sen orada, bekle. Öldüreceğim ben. Nereye gitti lan o? Bismillah. Al. Onu ödüm patladı. Gerçekten ödüm patladı. Korktum arkadaş. Ben niye böyle konuşuyorum? Neyse. Allah. Eyvah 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 eyvah. Oğlum buradan gelirsen var ya sen çok pis öldürürüm. Bak elimde kazma var. Üç vuruyor. Hiç acımam. Bu. Bu da üç. Hiç acımam. Tamam mı? Bak acımam, adam ol. Arkamdan öldürüyormuş bir de. Ne sayarım. Ezan okunmasa da. Bayağı böyle temkinliyim şu anda. Burada.
Çık. Oh, oğlum. Oğlum bak. Adam ol lan. Adam olacak mı? Akıllı ol dedi. Bak zıpladı hemen bakıyor ya. Ya tamam tamam şuradan koyayım. Abi yalnız canım çok azaldı benim. Kılıç yapıp onu öldürmem lazım diyeceğim. Nasıl öldüreceğim? Dur şimdi ona bir şey yaparız. Pardon. Etim de yok. Taşım desem hiç yok. Kapıyı açalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hop. Bunu al. O bu çalışan iskelet sandım zaten. Gerçekten ciddiyim ben. Bunu da tıkalı. O yüzden sesim böyle çıkıyor. Garip konuşuyorum. Aslında kılıç yapıp şuradan kaçabilir miyim şuraya doğru? Gerçi benim şeyim yok ki, taşım yok ki. İskelet abla. İskelet abla. Tamam mı ablasın sen, tamam mı? Koyun buldum. Herhalde koyun da o. O adi. Bu, bu hadi. Eyvah tamam normalde tamam ama. Abi koş. Koş tavuk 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 tavuk. Biraz da kızarım artık ben bir şeyler yaparım. Tavuk gelmedi tamam. Tamam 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 tamam. Abi uğraştırma beni tavuk. Bir tane bulsam. Abi ya öleceğim. Ölürsem gelirim de gerçi bu tarafa. Şu büyük şey var çünkü. Ya da ölmeyeceğim. Yürüdüm. Yaşadım. Yaşıyorum. Evet yaşıyorum. Diye dans etmek böyle bir şey. Evimizi yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, bu videoyu böyle kısa bitireceğim. Gerçi bayağı bir kısa oldu. on dakika olmuş. on dakika olmuş mu? Herhalde olmuştur. Aynen on dakika olmuştur. Olmuş.
Evet arkadaşlar, bugün bu, bugün bu kadar da evimizi yaptık. Kılıç yaptık, öyle yaptık. İlk videomuzu kısa bitirelim. Hani survival videolarını biraz kısa tutacağım. yirmi dakika, on beş dakika, beş o aralarda, arada. O aralarda bitireceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.